Sezaryen ameliyatı nedir? Sezaryen ameliyatı gebelikte anne ve bebek sağlığını tehdit eden durumlarda uygulanan cerrahi bir doğum yöntemidir. Sezaryen ameliyatında bebeğe ulaşmak için annenin karnındaki 8 kat doku tabakası kesilir ve bebek dışarı çıkarılır. Böylece doğum gerçekleşmiş olur. Sezaryen ameliyatı genel anestezi, spinal anestezi ve epidural anestezi uygulanarak yapılabilir. Genel anestezide gebe bilincini kaybeder ve uyur. Vücudunun herhangi bir yerinde ağrı hissetmez. Spinal anestezi bel bölgesindeki iki omur arasına iğne yoluyla anestezik madde verilerek uygulanır ve gebe belden aşağısını hissetmez. Epidural anestezi ise spinal anesteziye benzer şekilde omurlar arasına kanül yerleştirilerek uygulanır. Ağrı hissedildiğinde bu kanülden ilaç vermek mümkün olur. Hekim hangi durumlarda sezaryen ameliyatı yapar? Bebeğin doğum kanalına beklenen şekilde girmemiş olması, doğum kanalında beklenen şekilde ilerlememesi, göbek kordonunun doğumdan önce doğum kanalından dışarı sarkması, doğum kanalında bazı enfeksiyonların mevcudiyeti, annenin kalça yapısının doğum için elverişli olmaması, bebeğin anne karnında sıkıntıya girmesi ve ölüm riski taşıması, bebeğin eşinin yani plasentanın doğum kanalını kapatması, daha önce sezaryen veya rahim ameliyatı geçirmiş olması, bebeğin iri olması gibi normal doğumun riskli olduğu durumlarda hekim sezaryen ameliyatı yapmayı tercih edebilir. Normal doğum fizyolojik yani doğal olarak işleyen bir süreçtir. Ancak hekim kararıyla gerekli durumlarda yapılan sezaryen ameliyatı hayat kurtarır. Sezaryenin bir ameliyat olduğu unutulmamalıdır. Hekiminiz sezaryen ameliyatının gerekli olduğunu söylemedikçe normal doğumu tercih edin.